Dünyaya düşen göktaşları nereden geliyor? Göktaşı nedir ve nereden gelir? Bu sorulara cevap arayacağız. Göktaşı ya da meteoroid, uzaydan dünyaya yüzeyine düşen maddelerin genel adıdır. Meteoroid, düşen nesnenin katı bir kalıntısıdır. Bu nesne kuyruklu yıldız, asteroid veya meteordur. Bütün bunlar dış uzaydan herhangi bir gezegene veya dünyanın atmosferine girer ve genellikle de yeryüzüne ulaşmadan eriyerek atmosfere karışırlar. Objeler dünyanın atmosferine girdiği andan itibaren sürtünme, basınç ve diğer kimyasal etkileşimlerin de sonucu olarak ısınmaya ve sonrasında bu ısıyı yaymaya başlar. Böylece meteora dönüşmüş olur ve ateş topu oluşturur. Kayan yıldız olarak da bilinir. Astronomlar en parlak olanlara bolit derler. Göktaşlarının atmosferi aşıp da bıraktığı etkiler kendi aralarında çok çeşitlidir. Jeologlara göre bolitler krater oluşturabilecek büyüklükte meteorlardır. Dünya atmosferine ortalama olarak yılda birkaç bin göktaşı girer. Ancak bunların beş yüz kadarı buharlaşmadan yere göktaşı olarak düşer. Göktaşları dünya atmosferine saniyede on bir yetmiş iki kilometre arasında değişen bir hızla girerler. Sürtünmeden meydana gelen ısıdan dolayı büyük bir kısmı eriyerek toz parçacıkları halinde yeryüzüne inebilir. Büyük göktaşları atmosferde gözlenebilir. Düzenli olarak her sene gerçekleşen meteor yağmurları bulunmaktadır. Bu yağmurlardan en çok bilineni ise Perseid yağmurudur. Yolu dünyaya düşen göktaşlarının yani meteoroidlerin kaynağı genellikle Mars ve Jüpiter arasında kalan asteroid kuşağı oluyor. Farklı kaynaklardan gelenler de mevcut. Göktaşı parçasının yaşı ve kimyasal içeriğine bakarak nereden gelmiş olabileceğini belirlemek mümkündür. Örneğin asteroid kuşağından geliyorsa yaşı Güneş sisteminin şekillenmeye başladığı zamana denk gelir. Çünkü buradaki göktaşları Güneş sisteminin oluşması esnasında kullanılmayan bir bakıma artık sayılabilecek gök cisimleridir. Dolayısıyla buradan gelen bir göktaşının Güneş sistemine yaşıt, yani dört nokta altı dört nokta yedi milyar yıl yaşlarında olması gerekiyor. Göktaşları geleneksel olarak üç geniş kategoride incelenir. Taşlı göktaşları kayalardan oluşur. Bunlar genelde silikattan meydana gelir. Demir göktaşları daha çok metalik demir nikel alaşımından meydana gelir. Ve taşlı demir göktaşları hem metal hem de kaya metali içerir. Modern sınıflandırmalar göktaşlarını yapılarına, kimyasal ve izotopik bileşiklerine ve içerdiği minerallere göre çeşitli gruplara ayırmaktadır. iki milimetreden küçük olan göktaşları mikrometeor olarak adlandırılır. Dünya dışı göktaşları atmosfer ile bağlı kalmadan diğer gök cisimlerine etki yapan nesnelerdir. Ay'da veya Mars'ta bulunabilirler.